İstanbul'da yüzlerce yıldır gizli tutulan ve çok az kişinin bildiği Yerebatan Sarnıcı'nın gizemini biliyor musunuz? Binlerce yıl önce Bizans İmparatorluğu tarafından inşa edilen Yerebatan Sarnıcı, üç yüz otuz altı dev sütunla gizli bir yeraltı sarayını andırıyor. Ama asıl şok edici olan kısmı, sarnıcın karanlık köşelerinde saklanan Medusa başı heykelleri. Neden baş aşağı ve yan yatırılmış şekilde yerleştirildi? Birçoğu bunun Bizans'ta kötü ruhlara karşı korunmak için yapıldığını düşünüyor. Ancak kesin nedeni hala tam olarak bilinmiyor, bu da sarnıcı tarihin en büyük gizemlerinden biri yapıyor. Sarnıç, deprem ve savaşlarda bile dimdik ayakta kalmış. altıncı yüzyılda yapılmış olmasına rağmen halen sapasağlam. bin dokuz yüz seksen beşte yapılan restorasyon sırasında bulunan antik eserler halen sırların çözülmediğini kanıtlıyor. İstanbul'un kalbinde turistlerin ziyaret ettiği bu gizemli yer, TikTok'ta Yerebatan Sarnıcı ile ilgili videoların milyonlarca izlenmesine sebep oldu. Burası hem Türkiye tarihiyle hem de gizem ve efsanelerle ilgilenenler için gerçek bir hazine. Sen de bu gizemi yerinde keşfetmek ister misin? Daha fazla ilginç hikaye için abone olmayı unutma ve arkadaşlarınla paylaş.